Afrika sıcakları yurtta etkisini artırıyor. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 6 ile 12 derece üzerinde seyretmesi nedeniyle yurt genelinde bu hafta tropikal gece yaşanacak.
Yurtta sıcaklıklar rekor üstüne rekor kırıyor. Yurt genelinde etkili olan Afrika kaynaklı sıcak hava dalgası etkisini artırarak sürdürüyor. Sıcaklıkların sahil kesimlerinde mevsim normallerinin 3 ila 6, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde 4 ila 8, yurdun diğer kesimlerinde 6 ila 12 derece üzerinde seyretmesi bekleniyor. Ayrıca artan sıcaklıklar nedeniyle yurt genelinde tropikal gece yaşanacak. Birçok ilde gece sıcaklığı 30 dereceyi bulacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son tahminlerine göre bu hafta Ankara ve İzmir'de yer yer 40 dereceyi aşacak sıcaklıklar, İstanbul'da 34 ila 36 dereceyi bulacak. Uzmanlar yüksek sıcaklıklar nedeniyle bu haftada sıcaklık rekoru kırılabileceği uyarısında bulundu.
İstanbul'da barajlar alarm veriyor. Kavurucu sıcaklar bir yandan vatandaşları bunaltırken diğer yandan su rezervlerini tehdit etmeye başladı. İSKİ verilerine göre barajlardaki genel doluluk oranı %55'in altına indi.
İstanbul'da baraj doluluk oranı %55'in altına düştü. Uzmanlar su tasarrufu çağrısı yaptı. İstanbul Temmuz ayında hem sıcak hava dalgasıyla hem de hızla azalan su rezervleriyle mücadele ediyor. İSKİ'nin paylaştığı son verilere göre 28 Temmuz itibarıyla barajların toplam doluluk oranı %54,44 olarak ölçüldü. En dolu baraj %70,92 ile Elmalı Barajı oldu. Onu sırasıyla Darlık ve Terkos izledi. En düşük seviyedeki barajsa yalnızca %31,88 doluluğa sahip olan Istrancalar Barajı. Ali Bey, Sazlıdere ve Büyükçekmece barajlarında da seviye tehlikeli eşiklere yaklaşmış durumda. Uzmanlar sıcaklıklarla birlikte artan su kullanımına dikkat çekiyor. İstanbul'da Temmuz ayının günlük ortalama su tüketimi 3 milyon 578 bin metreküpü geçti. Bu geçen yılın aynı dönemine göre %2,3 oranında artış olarak gözlemlendi. Bu yılsa 24 Temmuz'da 3 milyon 750 bin metreküp su tüketimiyle Temmuz ayında rekor tüketim olarak kayıtlara geçti.